Hepinize merhabalar dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Bu videomuz sizlerle beraber peri evrimi, yani ikinci nesil peri evrimi nasıl yapılır? Bunun hakkında konuşacağız. Malzemelerini nereden alırız? Nasıl yapabiliriz diye. Ee, başlayalım videomuza. Burada ikinci nesil peri evrimini e, periden dönüştür bölümü üzerinden değil, e, şurada nitelik bölümünden yapıyoruz. E, nitelik bölümüne geldiğimizde elimizde hangi peri varsa e, bu perilerin niteliğiyle ilgili size bilgi veriyor. Şurada gerekli malzemeler istiyor sizden. Amazon, e, masal, şu an bu üçüsü var bizde. E, masal yapabilmemiz için on tane yıldız gözyaşı ışık olandan istiyor. Şu mor olandan. E, bin parça da yıldız tozu istiyor. Bunları tamamladığımız takdirde şurada beş milyon altın karşılığında ikinci nesil e, periyi evrimleyebiliyoruz. Aynı şekilde Amazon'un da bu şekilde. Apollo'da şöyle bir fark var. E, Apollo ve Hades'te e, ekstra olarak şu parçadan istiyor. Şu parça olmadan e, ikinci nesil e, periye evrimini yapamıyoruz. E, şu nitelik parçası. E, geri kalan zaten normal perilerde olduğu gibi on tane e, yıldız gözyaşı aydınlık olandan bin tane de yıldız tozu istiyor. Ben artık e, ikinci nesil peri yapmak için e, malzeme biriktireceğim. E, malzemeleri nereden alırız, nasıl yapabiliriz, bunları size anlatacağım. Malzemeleri öncelikle gizemli market üzerinden e, şurada yenilediğimiz zaman e, çıkma ihtimali var. Yıldız tozu ve nitelik parçası. Bunları burada yenileme yaparak parçaları alabilirsiniz. Ekstradan şu gizemli market bölü takasından çevrede kestiğimiz yaratıklardan bize gizemli taş verir. Gizemli taş şu. Bunu da göstereyim size. Gizemli taş bu. Bu gizemli taşlarla beraber gizemli market takasından şuradan nitelik veya yıldız tozu alabilirsiniz. Ben e, etkinliğe baktım. Şurada e, nitelik parçası daha fazla parça istediğinden kaynaklı. E, şuradan elli parça yüz tane istiyor. Şuradan yirmi beş parça otuz. Yani bundan elli tane alırsak altmış parça veririz. E, şundan elli parça aldığımızda elli tane aldığımızda yüz parça veriyoruz. Demek ki buradan nitelik parçası bulmak biraz daha zor. E, ondan kaynaklı e, ben şuradan e, gizemli marketten nitelik parçası alacağım. E, dün yirmi tane aldım. Bugün yirmi tane daha alacağım. E, bu her hafta yenilenecek. Hafta boyunca biriktirdiğim e, gizemli taşlarla beraber e, buradan yirmişer tane nitelik parçası alacağım.
Gördüğünüz gibi şurada alt sıfırlandı. Şurada olduğu gibi. Ee, burada gizemli taşımız bitti. Buradan ekstradan e, nitelik yapabilmek için şuradan yıldız gözyaşı dediğimiz peri evriminde kullanacağımız taşlardan da alabiliriz. Şu an elimde altı bine yakın parça var. Ee, süreli parça dediğimiz artık ne oluyorsa tıklayalım üzerine. Aynen gizemli market puanı var. Ee, şuradan da haftalık bir tane alabiliriz. Ben şu an almayacağım. Ee, bunun ekstrasından başka alabileceğimiz neresi var? Ee, bunları size göstereyim. Ee, market bölümünde ben de sizlerle beraber bakacağım. Market bölümünde olduğunu düşünmüyorum. Ee, arenada e, peri malzemesi bölümünden burada olduğu gibi üç bin madalya karşılığında hangi peri yapacaksanız şu Hades için e, karanlık, aydınlık Apollo, rüzgar Pan dediğimiz, ışık masal, su Liris, e, ateş de Amazon perisi için kullanılan taşlar. E, onu peri nitelik bölümünden şuradan hangi periyi yapmak istiyorsanız tıkladığınızda şurada zaten gösterecek. Rengine bakarak da üzerine tıklayıp ismine bakarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Peri malzemesi bölümünden üç bin madalya karşılığında alabilirsiniz. Ee, bunun yanı sıra ekstradan alabileceğiniz başka e, market şeyini göstereceğim sizlere. E, Lonca üzerinden de alabiliyorsunuz. Lonca marketine geldiğiniz zaman şurada gelişmiş malzemeler e, değil de şurada aynen şurada e, elinizdeki korku dişi varsa e, korku dişi şu. Korku dişinde zaten kazandığımız yerleri önceki videolarda anlatmıştım. Tekrar söyleyeyim. E, Peri savaş buradan alabiliyorsunuz. Cesaret savaşından alabiliyorsunuz. Bir de Lonca savaşı var. Lonca savaşından kazanabiliyorsunuz. Ekstra bir de Sunak'ta yenilediğiniz takdirde şurada gördüğünüz gibi e, bir defa açmam için yedi yüz bin, yedi yüz bin altın istiyor. Şuradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Yenileyerek tabi. Şuraya tekrar geri gelelim. Gelişmiş malzeme, peri malzemelerine geldiğimizde şurada ben aldım e, bir tanesini bin korku dişi karşılığında satın aldım. Şu an elimizde sadece bir tane var. Şuradan nitelik parçası alacağım bir daha. elli tane de buradan parça alacağım. Haftalık e, bin nitelik parçası karşılığında. E, bir de şunun yanı sıra bir şey söyleyeyim. Yarın oyuna yeni bir, daha doğrusu bakım olacak. Bakım güncellemesi var. E, şuradan da göstereyim size arkadaşlar. Şuradan oyun duyurusuna tıkladığımız zaman şurada yarın, bugün ayın dokuzu, yarın saat e, öğle on ikiden sonra iki saatlik bir e, oyun bakımı alınacak. Geçen defaki güncellemede her şey sıfırlanmıştı. E, rutin görevini de yaptığımızda sıfırdan rutin görevi aldık.
Pazartesi yaptık. Salı günü e, güncelleme geldi. Bir daha rutin görevini yaptık. Yani bir haftada iki tane rutin görevi yaptık. E, şuradaki marketten ya da herhangi bir yerden aldığımız malzemeler şu an gördüğünüz gibi burada aldığımız için bir daha alamayacağız. Bunlar sıfırlandı, bir daha alabiliriz diye. Ben bir hafta içinde iki defa aldım. Eğer yarınki oyun e, güncelleme, güncelleme derken bakımında eğer e, alabilirsek bir daha sıfırlanırsa bir daha alacağım bunlardan. E, bu şekilde arkadaşlar ekstradan başka e, peri malzemesi alabileceğimiz ve benim bildiğim kadarıyla bu kadar. E, şuradan ekstradan alabileceğimiz başka bir yer e, bildiğim kadarıyla yok. Onun dışında e, peri ile ilgili anlatacağım bu kadardı. on tane şuradan eksik peri nitelik basacağız. E, onu da basıp şuradaki etkinliğimizi de alalım. Peri incisi üç tane verdi. E, elimizde şu an peri incisi kaç tane var? Bir de şuradan peri marketinden alabiliriz. altı tane var. E, on tane yapmamız lazım. Şuradan dört tane alacağız. yüz yirmi parça karşında. Dün e, peri ekipman hazinesi aldım. Peri ekipman hazinesinde e, periye özel e, S seviye e, şurada malzeme veriyor. Küpe verdi. Şunun e, özellikleri düşük olduğundan dolayı, sihirli saldırı vermediğinden dolayı şu an kullanmadım. Şunu da şuradan arıtma yaparak e, şuradan yeni özellikler ve şu alttaki e, gördüğünüz ekipman etkisi bölümünden e, değişimini yapabilirsiniz. Bunun da tabii farklı bir durumu var. Gördüğünüz gibi şurada diyor ki tan-, aydınlık tanrısı bereket bekleme süresi diyor iki saniye azalır diyor. Şimdi bizim peri e, ekipmanında bu S seviye, hani üç S var, iki S şeklinde peri ekipmanları var. Bunlar da sürekli bu ekipman etkisi bölümünde süre azalan ekipmanı bulmamız gerekiyor. Şuradan da sıralamadan göstereyim size arkadaşlar. E, peri savaş gücünde bizdeki en e, yüksek e, perisi olan Zelda. Şurada gördüğünüz gibi hepsinde bereket bekleme süresi azalır olanı alıyor. Çünkü ne kadar kısa sürerse periye de iki defa kalktığımız gibi max atabiliyorsak ikinci bir max atabiliyoruz sonuna kadar. E şimdi burada süreyi azalttığın zaman daha hızlı bir şekilde e, rakibinize karşı bir üstünlük kurabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şurada dört tane on tanesini de bastıktan sonra şuradaki görevimizi de alalım. Tamamlamış oluyoruz. Burada elimizde yirmi bir parça var. Buradaki malzemeler yetmiyor ama bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada gösterdiğim E, şurada peri malzemesi bölümünde şunu bir de ekstradan yapabileceğimiz bir yer var. O da e, atölyeye geliyorsunuz. Birleştirden eşya geldiğiniz zaman aşağı indiğimizde şuradan da e, malzememizi alabiliyoruz. Yıldız gözyaşını hangisini istiyorsanız. Bunun karşılığında da bizden elli tane yıldız gözyaşı parçası istiyor. Bu yıldız gözyaşı parçasını da etkinliklerden alabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi e, şu kırk parça karşılığında yirmi beş adet e, yıldız gözyaşı parçası alabiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Ben şu an etkinlikten gelebilecek birçok parçayı, işime yaramayacak binek falan varsa ben hepsini artık ikinci nesil peri yapabilmek için kullanacağım. Ee, biraz belki karakterimizi geliştirmede biraz gecikebiliriz ama ikinci nesil perimizi yaptığımız zaman ondan sonra hızlı bir şekilde hesabımızı daha fazla güçlendireceğiz. Ee, şurada binek olarak dilek kuponu basacağız. Ee, bir de elimizde şurada binek parçası olarak on tane rüzgar, yani daha doğrusu fırtına kart parçası var. Ee, şu fırtına kart parçasını nereden bulabiliriz? Bu e, lonca marketinden alabiliyoruz. Şuradan eğitim bölümüne geldiğimizde e, haftalık on tane alabiliyoruz. Ben e, iki gün önce on tane almıştım. on tane daha alıp bineğimizi almayı düşünüyorum. Şu an e, yirmi beş milyon altın lazım. Elimizde sadece on dört milyon altınımız var. Şu birlik bölümünden bir milyon altını buradan aldık. E, on milyon altın eksiğimiz var. E, onun için de e, alabileceğimiz birkaç yer var. Şurada market bölümüne geldiğimizde ametist madeni var. Ametist madeninde e, gördüğünüz gibi şu binek kartı otuzluk bir binek. E, bunu da on beş bin parça karşılığında alabiliriz. Yalnız bu videoya özel e, şu parçadan da alalım. on beş milyon. E, yirmi tane almamız lazım. on milyon altın olması için. Şuradan hesaplamıyor ama on tane alalım. iki bin parça karşılığında sekiz bin beş yüze düştü. Şunu kullanalım. E, toplamda yirmi bir milyon yaptı. dört milyon bir altın eksiğimiz kaldı. dört milyon altın eksiğimizi de şuradan karşılayalım. on elmasa buradan bir tane alalım. E, tekrar başka alabileceğimiz yer olmadığından dolayı e, bir de altın kesesini şurada gizemli marketten e, şuradan da alabiliriz. Şuradan sekiz tane alsak dört milyon altın yapar. E, bin iki yüz parça karşısında bunu almayacağım. Dediğim gibi şurada gözyaşı için biriktireceğim. E, ametist madeninden toplarız. Biraz geç olur bineği almamız ama e, bir şekilde tamamlarız.
Şunu da kullanalım. yirmi beş milyon altın yaptık. yirmi beş milyon altınımızı da birliğimize katkı yaparak yirmi beş milyon şu şekilde katkımızı yaparak iki buçuk milyon oldu. Şöyle yirmi beş milyon e, altın karşılığında şuradan lonca marketi ekipman malzemesi e, yirmi tane karşılığında aldık. Ve şimdi bineğimizi yapacağız. Bineğimizi de atölyeye geliyoruz. Birleştirden e, eşya bölümünden e, şuradan elinizdeki malzemeleri varsa birleştirebiliyorsunuz. Şurada bize bir önceki videoda e, çektiğimde bize dilek kuponunu da vermişti. Şunu vermiyor. E, bunun içinde yüz bin altın istiyor. Gördüğünüz gibi e, altınımız düştü. Şuradan yirmi elmas karşılığında aldık. Şimdi bineğimizi birleştirelim. Şurada e, şu aşağıdaki birleştir olanlar bölümüne tıkladığımızda hangisi birleştiriyorsa daha hızlı bir şekilde e, bulabiliyorsunuz. E, şuradan bineğimizi kullanacağız. Bineğimizi kullanmadan önce e, elimizde dilek kuponu kaç tane var ona bakalım arkadaşlar. on altı tane dilek kuponumuz var. dokuz tane dilek kuponu eksiğimiz var. E, Perim şuradan loncaya tıkladığımızda e, Peri Mar- lonca marketinden şuradan e, gelişim puanından çelik eşya, çekiliş eşyası dediğimiz yerden dokuz tane alacağız. E, dokuz tane malzememizi şöyle alalım. Elimizde yirmi beş tane oldu. E, şimdi bir binek açacağız. Umarım veren bineklerden vermez. E, genelde modada şanssızım. Binekte de umarım öyle bir şanssızlık olmaz. En çok istediğim bineklerden bir tanesi şu. E, bir de şu uçan bineği istiyorum. Umarım çıkan bineklerden vermez.
Merak ettim, size ne çıktı?
Saçma sapan onluk binek. En azından aynı binekten vermedi. O da iyi. Şuradan perimizi, bineğimizi kullandık. Onluk bineğimizi de kullandık. Toplamda bir K yakın savaş gücü verdi. Savaş gücümüz doksan dört K'yı geçti. Şuradan madalyayı basmayacağım. Elimde iki K'nın üstünde madalya var. Dediğim gibi yarınki bakımda eğer sıfırlanırsa bir daha binek karşı binek daha doğrusu madalya parçasıyla canavar özü alacağım. E, canavar özünü de basalım. Bunun etkinliği gelmiyor. E, canavar özünde şurada e, şu on iki istiyor. Şuradan bakalım. Şu otuzluk aydınlat dediğimizde bu da on iki istiyor. Basalım. Tek de geçti. Süper. E, şunu da basacağız. Umarım bu da tek de geçer. Bu da tek de geçti. Süper. Ee, bir de basmadığımız şu yeni aldığımız onluk binek vardı. Şu da umarım tek de geçer. Bu da tek de geçti.
Ee, başka basıp da geçiremediğimiz şu vardı. Bu tek de geçer mi? Bunu da geçirdik. Toplamda doksan beş K'nın üzerinde savaş gücümüz oldu. Şu tek de geçmez. Büyük ihtimalle şu kaç istiyor? altı istiyor. Basmadığımıza bakıyorum arkadaşlar. Böyle yarım kalan varsa onun için kullanacağım. Şurada yarım kalan yok. Şu üç yıldız oldu. Şunu da tamam. Şunu üç yıldız yapmışız. Bunu yeni bastık. Ee, yok ben burada şeye basacağım. Şu altı tane istiyor. Şu onluk bineye basayım. Belki bir seferde dört puan verirse en azından e, şuradan da ekstra bir savaş gücü alırız. Vermedi. Bir tane canavar özümüz olsaydı bunu da geçirecektik. Savaş gücümüz doksan beş K'ya çıktı. E, sihirli saldırımız yirmi sekiz bin yüz altmış dokuz oldu. Şurada elimizde e, Rook kristalimiz var. Rook kristalimizi basmayacağız. Etkinlik bekleyeceğiz. E, etkinlik gele, geldiği zaman kullanıyoruz. Şuradan alabilirdim aslında altın paketini. E, ekstradan bir de şey yapalım. Arıtmayı yapalım. Elimizde iki yüz altı tane arıtma parçamız var. Şurada e, arıtmalarımızı e, güzelleştirdik ama e, şöyle bir şey düşünüyorum. E, şurada peri ekipman, daha doğrusu peri ekipman ağzıma peri takıldı. E, hesabımızın aksesuar ve yüzük bölümünden e, şurada yüzüklerin ve aksesuarların bize kendimize verdiği ekstra bir özellik var. Şurada alınacak kritik saldırı olasılığı yüzde beş düşer diyor. Şu yüzüğümüze verdiği hareket anında yüzde beş olasılıkla sonraki beceri öfke tüketimi yüzde kırk azalır diyor. Ben başta düşündüm şurada alayım mı diye, e, farklı olsun diye aldım. E, yalnız bir daha sıfırdan e, iki tane kırk epik yapmam gerekecek. E, onu da yapmamın sebebi e, alınacak kritik saldırı oranı yüzde beş düşer diyor. Ben bundan iki tane yaptığım takdirde e, bana yüzde on olasılıkla daha az kritik vurma olanlar olana yükselecek. Düşecek pardon. E, şurada beceri öfke tüketimi yüzde beş düşer. Bu bizim işimize yaramaz. Şurada hasar oluşturduğu hasar oluşturma anında yüzde on beş olasılıkla hedefin bloke oranı yüzde on beş düşer diyor. Bu olasılık veriyor. İki tane taktığımız zaman yüzde otuz olasılıkla rakibimizin bloke oranı düşmüş oluyor. Ee, bunu yapacağım arkadaşlar. Ee, ekstradan şurada beceri bölümünden e, YouTube kanalı var. E, Match diye. Onda da gördüm. E, şurada şu e, mor E, soket parçalarımızın, e, soketlerimizin, daha doğrusu sembollerimizin e, daha az şurada level yükseltirken daha az parça e, aldığını öğrendim. Ben de şu elimdeki bütün turuncu olanları hepsini e, kaldıracağım. Şurada gördüğünüz gibi bir seviye H P taşımız var. E, şunu kaldıracağım. Şunun yerine şu önce şunları ayrıştıralım maviye kadar. Şunları komple ayrılsın. Bunun yerine mor H P takacağım. Elimizde mor sihirli saldırı e, ve kritik karışımlı bir tane sembolümüz var. Onda şunu kaldırarak bununla değişim yapacağım. Ekstradan defansımız var. Defansı da takacağım. dört seviye defans. Bakıyorum leveli düşük olan varsa öncelikle ona takacağım. Şu dört leveli kaldırıp e, şu pardon arkadaşlar şu defansı da taktığımızda e, şurada diyeceksiniz ki e, leveli altı seviye ya da şunların levelini yükselttik. Bunlar hepsi boşa mı gitti diyeceksiniz. Bunlar boşa gitmiyor arkadaşlar. Şurada dört seviye e, gördüğünüz gibi defansı ayrıştırdığım zaman şu ana kadar bastığım ne kadar sembol varsa bana bunu geri veriyor. Bastığımda ayrıştırıldı ve benim şu ana kadar bastığım bütün parçaları bana geri verdi. Ekstradan burada takabileceğimiz şu anlık herhangi bir parça yok. E, şunları hepsini diğer şekilde değiştireceğim. Şurada gördüğünüz gibi bunu dört seviyeye geliştirdiğim zaman gördüğünüz gibi burada bir seviyeden iki seviye çıkardığımız zaman daha fazla altı yüz parça, yedi yüz elli parça şeklinde veriyor. Ama burada böyle bir şey vermiyor. beş puan az veriyor ama şunu bir seviye yükselttiğiniz zaman hem daha çok özellik verir. Örnek verelim şu iki seviye. Bunu üç seviye yaptığınız zaman bunu, bunun iki seviyesinden daha az parça istiyor. Ee, verdiği özellik de daha fazla oluyor. Şunu dört seviye yaptığımızda e, hatta beş seviye yapalım. Şunu da geliştirelim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Etkinlik geldi. Elinizde parça yok. Geliyorsunuz sembol bölümünde elimizde örnek verelim. Şurada e, sihirli saldırı diyelim. Elimizde sihirli saldırı var. Sıfır seviye. Şimdi bunu alıyorsunuz çantanıza. Bunu ayrıştırıyorsunuz. E, bunu parçalıyorsunuz. Yerine sıfır seviye bir tane takıyorsunuz. Buna bastığınız bütün parçalar size geri geliyor. Geri geldiği için bir daha etkinliği almanız için bunun levelini yükseltiyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman etkinliğe sayıyor ve etkinlik ödüllerini alabiliyorsunuz. Etkinlik geldiği zaman size bunu göstereceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla önerirseniz mutlu olurum. İyi oyunlar dilerim.